Ya bunlar tutturmuşlar cinsellik, cinsellik. Ya Allah zaten öyle yaratıyor ya erkeğe kadın. Mesela bunlar diyor ki işte kadın bacağını açarsa, ya kardeşim erkek normal sokakta gezen bir erkeğe kadın eğer şehvet gözüyle bakarsa, isterse paltoyla gezsin, yani feci şekilde tahrik olur niyet ederse. Ya bunu hiç hesaplamıyorlar. Mesela yüz yüze gelmiş olsa veya herhangi bir şeyi uzaktan görmüş olsa niyet ederse etkilenir. Erkek de kadın çarşaflı dahi olsa eğer niyet ederse, hayal kurarsa etkilenir. Yani o durdurulabilecek bir şey değil. Ancak imanla, ahlakla, akılla bu kontrol altına alınabilir. Gayrimeşru ilişki olmadıktan sonra cinsellik helaldir. Ya bu kadar cinsellikten korkarsan cinsi sapıklık kapıda olmuş oluyor. İran'da, Suudi Arabistan'da cinsi sapıklık neden bu kadar yaygın? Kadınlara yapılan baskıdan dolayı. Çünkü fıtratı bozdular. Yani halbuki Kur'an'da Hazreti Lut ne diyor? Bak diyor benim kızlarım diyor. Onlarla helaliyle beraber olun diyor. Ya onlardan etkilenmeyin demiyor. Etkilenin diyor. Onları isteyin diyor. Ama helaliyle isteyin diyor. Ama cinsi sapıklığa girmeyin diyor. Sen işte bu sistemi kurarsan adam ne diyor? Erkek bacağını açamaz diyor. Erkek parlak delikanlıysa diyor, parlak gençse diyor ki belli değil ne olduğu. Ki ilkokuldan üniversiteye kadar geçerli bu. Üniversiteyi bitirdikten sonra da geçerli. Erkek bu kişilere bakamaz diyor. Genç delikanlıya, parlak delikanlıya bakamaz. Aynı kadın hükmündedir diyor. Görüyor musun bak sapkın cinsellik anlayışı insan nerelere kadar götürüyor. Ve toplum nasıl bir felakete doğru gidiyor. Mesela diyor, hamama diyor erkek geldi diyor. Hamamdan adamlar kaçtılar diyor. Ne kadar aşağılayıcı bir genç hamama gelecek. Yani o zaman onun cinsi sapık olduğunu iddia etmiş oluyorsun. Kaçtığın için sen de o hükme girmiş oluyorsun. Sen etkilendiğini söylüyorsun. Zaten diyor 19 misli daha etkileyicidir diyor. Yani kendisinin 19 misli kadından daha çok etkilendiğini söylüyor erkekten. Ya bunu alim, Müslüman bir insan söyler mi ya? Ne kadar korkunç. Bunun anlamı ne? Çok korkunç bir anlamı var bunun.